Beşte Erzurum, işte Kastamonu, Sinop, Tokat, Siirt, Çankırı ve Rize.
Hı.
Yani işte İç Anadolu ve Doğu, Güneydoğu Anadolu böyle şey yapıyor, paylaşıyor esasında. Yoğun nüfus bunlar yani ilk on.
Bizde Esenler'de başkanım, e,
Kastamonu, Sinop, Çankırı ve Sivas bir yekünü Anadolu, yekünü Batı Karadeniz yekünü tutarken bir yandan da biz burada Adıyaman, Malatya, Erzurum, Siirt
bizde şöyle bir denk, tam olarak denklem var.
dengeyi sağlıyor.
Yüzde otuz üç Doğu Güney Anadolu, yüzde otuz üç Ege, e, İç Anadolu, yüzde otuz üç de şey,
Allah Allah. Ha. Karadeniz falan mı?
Karadeniz, aynen. Ha. Yüzde otuz üç de Karadeniz. O şekilde tam tam böyle <laughs> birebir yani.
Yani tam örtüşmüş.
Bizde, bizde Karadeniz bir tık düşük.
Tabii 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 aynen. Hı.
Doğu, Güneydoğu var. Tabii farklı şeylerden de var. Yani ilk olmasa da
Bizde seksen iki ilde var bu arada. Yani seksen iki, seksen iki ilin tamamı Esenler'de var. En düşüğü yüz küsürlerde ama tamam var yani.
bizde de var. Ama yani mesela Ege Akdeniz düşüktür. Sizde de öyledir herhalde.
Tabii tabii öyle.
Yani şimdiden belli. Yani oy potansiyeli İstanbul'da en büyük ilçe yani Esenler, Sultangazi.
Yani tabii. Tabii bizi geçemiyorsunuz başkanım, ne var yani.
Bu da Doğu, Doğu ve İç, İç Anadolu zaten işte mesela AK Parti milli muhafazakar olması hasebiyle
<laughs> Hı.
siz mümkün de yani Tevfik abimiz olması lazım geçmemiz için.
Yani
Belki <laughs> nasıl Esenler'de seviliyor değil mi?
evet tabii inşallah.
Şimdi hafta sonu bir şey var. Ee, ça- çağırdılar bizi. Cumhurbaşkanlığı toplantı falan. Onda bakalım.
İnşallah. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı'nın en azından bir an önce artık açıklanması gerekiyor bence.
Evet.
Ay sonuna kadar da ilçe belediyeleri mutlaka açıklanmalı ki bir an önce çalışmasına baksın yani. Siz daha iyi bilirsiniz ama.
Beş, beşine kadar, beşinden sonra da meclis üyelikleri var.
Malatya Konfederasyonu kurucu başkanıyım bu arada, hem de meclis üyesiyim aynı zamanda.
Öyle mi?
Ee, Osman Başkanım istersen kişileri sen tanıt, hep ben konuştum.
Dernek, dernekçiliğinde var Aziz abi.
Yani siyasetçi olunca böyle oluyor.
Evet, sıkıntı yok. Buyurmuşsun. Yok
Ya böyle
<laughs>
siyasi.
e, tanışabiliriz. Hani
Başkanım biz tanışıyoruz zaten.
<laughs>
Yok böyle başkanım müsaadenizle sağdan başlayalım bu şekilde.
olur yani sünneti bir şey yapalım.
Ee, baş
Yani ihya etmiş olalım sünneti.
doğumluyum. seksen sekizden beri Bağcılar'da oturuyorum başkanım. Tabii bizim akrabalarımızın çoğu zaten burada oturuyor. Hepsi de tekstilci. Ee, bizim federasyonumuz Esenler,
Hadi hadi Dursun da şey. Hadi Dursun var ya.
Hmm.
Amcası mı?
Esenler Dört Yol Meydanı'nda ama bizim yaklaşık burada on beş tane derneğimiz var Sultan Gazi'de.
Burada evet.
Var var.
Tabii diğerleri gelmedi ama Murat Başkan bizim Alkas Korucakköy Dernek Başkanı. Ee, Burada Fatih abimiz var, bir de Ulutaş var, Şükran'ın derneği var, Aldıraş Derneği var. Da burada Bölünmez Derneği var, evet.
Şükran'ı biliyorum. Şeyde İsmet Paşa'da Murat abi. Şükran şeyde ellinci yıldaydı.
Dolayısıyla e, bir
Yok. Cebeci'deydi. Şükran.
Şükan
yok şeyde
Tek
İsmet Paşa'da. Şüken Cebeci'de, doğru başkanım.
Şükan Cebeci'de, Alıraş da Cebeci'de,
O da Cebeci'de.
O da Cebeci'de.
bizim Alkas Kuruca aşağıda İsmet Paşa'da zaten.
İsmet Paşa'da. Ha, biliyorum biliyorum. Gelip geldi.
Evet, siz taziyelere de gelmiştiniz.
Geliyoruz. Ya.
ellinci yılda var.
Başkanım e, biz hem dedik siz bir ziyaret edelim.
yirminci yılda da var. Allah razı olsun.
Biz federasyona şöyle bir karar aldık.
Mutlu ettiniz.
E, biz yaklaşık e, Pütürgeliler şu an İstanbul'da nüfus olarak Sivas birinci sırada ama e, Pütürge'nin şu an burada nüfusu iki yüz seksen beş bin. Onu da Pütürge, evet, Pütürge Belediye Başkanımız bizatihi geçen hafta Ankara'daydı.
Sade Pütürge.
Hatta o da geçen hafta Esentepe'de Gertan Derneğimiz açılışı oldu orada. Kendisi onun öncesinde de söyledi ama dedi ki ben Türkiye'ye gittim. Türk Başkanı'nda verileri aldım. Sivas İstanbul'da birinci. İlçeler olarak da Pütürge iki yüz seksen beş bin nüfusla birinci sırada. Ee, otuz bir seçimler, otuz bir Mart seçimlerinde ben de S K M'deydim o ertelenen seçimlerde. Aktif de rol oynadık.
yirmi üç Haziran.
Evet. Aktif de rol oynadık. Orada iki yüz yirmi bin, o zaman Öznur Çalık hanımefendi söylemişti. Ve Genel Başkan Yardımcısı Ali, Ali İhsan Yavuz Bey söylemişti. Ama dedim ki beş senede bu kadar. Demek ki o zaman herhalde iki yüz altmış iki yüz yetmiş bin varmışız. Ee, biz şöyle bir karar aldık. Dedik ki bu sene otuz dokuz ilçede herhangi bir kardeşimiz burada sonuçta siyasetin, siyaset hayatımızın da bir yaşam parçası. E, biz bu ülkede yaşıyoruz. Her birisi bir ilçede, mahallesinde. Sonuçta hep biz bu eleştiriyi yapıyorduk. Diyorduk ki hep Karadenizler var. İşte neden Malatyalı, neden Pütürgeli yok? Dolayısıyla şöyle bir karar aldık. Her ilçede dedi ki meclis üyeleri noktasında, ilçe yönetim noktasında biz de federasyon olarak hem destek verelim. E, bu amaçla da sizi ziyaret ettik. Cemal kardeşimiz burada meclis üyesi aday adaylık başvurusunda bulunmuş. Bizler de dedik bugün aslında ben Cemal kardeşime dedim ki haftaya biraz daha kalabalık gidelim. Hem başkanımızı ziyaret edelim.
Bir gece bekleriz yine. <laughs> Yine bekleriz ya.
Ee, ondan sonra e, hem destek amaçlı geldik.
Sıkıntı yok. Buradayız.
Cemal kardeşimiz burada hem daha önce de ilçede bulunmuş ve burada hizmetleri de olmuş. Ee, biz istiyoruz ki listede olsun. Ee, burada çoğu gençlerimiz de şu an gelmedi ama burada Cemal kardeşimiz gençlik kollarında da geldiği için burada aktif. İnşallah bunları da siz göz önünde bulunursunuz. Ee, ben tekrardan Cemal kardeşimize de Allah hayırlı etsin.
Allah razı olsun.
Ee,
Kıracak. E, süreci daha çıtayı yukarı çıkaracak. Herkes arzu eder. Ya bunu tabii seçmeye e, E, biz gayret göstereceğiz yani bunun olması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. E tabii bunun için başvuru çeşitliliğine de illaki bakılır.
Baş
Burada genç faktörü, kadın faktörü, işte teşkilatı vesairesi, tüm mem- memleket demografisi, onu geçtim yine mahalle mahalle, mahalle bir dağılım, güzel bir dağılım, güzel bir iş çıkartırsan o zaman herkes memnun olur yani.
Demografik yapı.
Memnuniyetsizliği yani beklenti en aza düşürmek gerekir. Yani beklentileri yükseltmek adına. Siyasetin donesi de budur. Siyaset aritmetiktir abi. Siyaseti güzel hesaplarsan, güzel çizersen, sahaya da güzel sürersen bu işten başarılı çıkarsın yani. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın e, yaptığı hep denklem, yani en güzeline ulaşmak, en iyisine ulaşmak oldu. Kazandı ya elhamdülillah, çok şükür. Ya bunu ilçeler nezdinde de, gerekirse mahalleler nezdinde nasıl yaparsan o denli başarılı olursun yani. Siyaset unutmayın matematiktir bazen yani.
Evet.
E, duruştur, davadır, o bilinçtir, o eğimdir. Hepsinin olması lazım yani. Ya Cemal nezdinde sadece Cemal meselesi değil yani. Cemal bizim S K M başkanlığımız döneminde yıllarca mikrofon verdiğimiz, gel Cemal dediğimiz, hani konuş şurada da sen bu işi götür dediğimiz bir kardeşimiz.
Değil, değil.
Ben arada takılırım ona böyle esprilerle. Yani Allah hayırlısını versin. Tabii Cemal bu işi sadece Malatya bu bir örneği yani ama seksen bir vilayet, vilayet var, farklı farklı denklemler var.
Şimdi başkanım, tabii tabii. Evet.
İşimiz hani o anlamda kolay değil. Kırmadan, dökmeden, küstürmeden bir süreci yönetmek zorundayız. Yoksa herkesin gönlünde illaki şu olsun, bu olsun, şunun çevresi iyi, bunun çevresi iyi. Öyle bir çalışma vardır yani.
Başkanım şimdi yanında olmak lazım. Olabilir ama çevresi varsa yanında olmak lazım. Çünkü bunun getirisi çok fazla olacak. Yani eğer, eğer Osman Dursun Başakşehir'de oturuyorsa, işte efendime söyleyeyim büyük bir iş adamı, ben get Osman gidip de sahada çalışamaz. Vereceği hiçbir şey yok. Vereceği hiçbir şey yok. Cuma günü müsaitse gelirim başkanım.
Sakla abi, söyleme.
Bugün de balık yaptı başkanım.
Balık mı? Orada balık var mı? Ha, kendi özel yapıyor.
Yok ama bize yapıyor, özel yapıyor bize.
Evet.
Bir gün halledersiniz abi.
Tepsiye koydu.
Ararız başkanım inşallah.
Ya biz de yemek yiyoruz ya abi.
Başkanım.
Hani üç öğün olmasa da bire ikiye düşüyor bazen ama yiyoruz.
Başkanım görüşürüz inşallah.
Bana Allah razı olsun.
Tanıştığıma memnun oldum. Allah'a emanet olun.
Senden ayaklarınıza sağlık.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Aziz abi, haberleşeceğiz.
Görüşürüz inşallah.
Umut'un şansı var mı ya?
Ee, Tevfik Başkan olmazsa var. Yani büyük ihtimalle Büyükşehir'e gitmezse Tevfik Başkan Esenler'e de ihtimali daha yüksek.
Var değil mi? Gider mi?
İnşallah. Görüşürüz.
İstiyor musun?
Evet başkan. E, tabii ki biz
Benim de hocalığımı yaptı ya.
Ha.
Tevfik abi. İmam Hatip'teydik. En küçük derslerimiz dışarıdan geliyordu bize.
Ha.
Sağ olasın. O da gençti.
Başkanım görüşürüz.
Evet, bizden altı yedi yaş büyüktür ama derslerimize geldi yani.
Ha. Görüşürüz. Sağ olun.
Başkanım elbette. Görüşmek üzere.
Her şeyi
Başkanım.
Cemal görüşürüz.
Başkanım görüşürüz.
Cemal görüşürüz.
Allah'a emanet. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Başkanım çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Cemal kardeşim tekrar hayırlı olsun.
Başkanım.
Başmıyor.
Her zaman buradayız. Ne zaman şey olursa başkanım ilettim zaten.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun başkanım.
Hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun başkanım. Çok teşekkür ederim.
Benden genç yani.
Başkanım çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.
Ya ben oraya binmem. Sağ olun.
Selahattin Başkanım görüşürüz. Başkanım çok teşekkür ederim.
Fırına geç. Allah hayırlı etsin inşallah.
Sağ olun. Başkanım çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Başkanım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Var mı emri?
Ayağınıza sağlık. Başkanım çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Böyle canı et yemeği isterse başkanım böyle güzel bir güveçte yapayım mı?
Vallahi ben e, şeyde
Vallahi.
Ankara'dayım ben tabii.
Tavukları.
Yolu
Sen at Cemal.
Tamam başkanım ben
yolu bulamazsam götürürüm.
Allah'a emanet olun.
Başkanlar telefondan at.
Allah yardımcınız olsun.
Başkanım bekliyoruz inşallah.
Tamam tamam inşallah.
Hadi görüşürüz inşallah.
Kendinize iyi bakın başkanım.
Allah'a emanet olun.
Tamam.
Cemal sen burada.
Tabii.
Başkanım görüşürüz. Yok ben geleceğim size.
Başkanlar.
Başkanım çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Cemal de köylüyüz biz.
Değil mi?
Komşuyuz.
Allah hayırlı eylesin.
Başkanım biraz geç geldik.
Yok estağfurullah.
Abi çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Allah
Estağfurullah.
Evet.
razı olsun. Görüşürüz.
Güzel de kusura bakma.
İnşallah başarılı olsun.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Öyle mi? Mübarek. Hani bana?
Daha sonra görüşelim inşallah.
Sultan Şükür.
Beraber.
otuz yedinci sokak. Nam sayfa.
Namsa, evet. yüz altmıştayım ben.
Başkanım ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Amca.
Amcaoğlu görüşürüz. Çok sağ olasın.
Allah razı olsun.
Görüşürüz. Allah sizden de razı olsun.
İnşallah. Rabbim hayırlısını versin inşallah.
Tamam amca. Görüşürüz.